Evet arkadaşlar, bugün geçen videoda hatırlarsınız böyle classik bir ev yapımını öğretmiştim. Şimdi yeni başlayanlar için havalı ev. Şimdiki göstereceğim şey yeni başlayan için güzel bir şey. Ne desem? Ha, güzel bir neydi ya? Çiftlik. Ha şimdi. Ama hayvanları olan çiftlik değil. Sebzeleri büyütüldüğü yer çiftlik. Durdurmayı unuttum, pardon. Evet arkadaşlar. Şimdi akşam olup yatacağım. Akşam olmuş herhalde. Evet. Dediğim gibi öyle. Ama başlamadan önce kanala abone olup ve like atmayı unutmuyorsunuz. Eğer 165 abone olursak geçen videoda yanlış demiş olabilirim. Eğer o kadar abone olursak Minecraft hayatta kalma başka yeni dünya açıp öyle devam edeceğim. Tamam, hadi şimdi çiftliğimizi yaparım. Sebze meyve yetiştirilen. Buğday çiftliği güzel olur. İlk önce malzemelerimiz gösteriyorum. Burada havalı yeni başlayanlar için havalı ya yeni başlayanlar için de yeni başlayan havalı yapmak isteyenler için bu. Tamam, sıra neydi ya? Ha. Kamp ateşi. Ay Q. Rastgele bir köy kalıyorum. En havalısı demir duruyor. O yüzden demir alacağım. Tohum. Ben en güzel buğday tohumu, yani adı tohumlar diye geçiyor. O güzel yetişiyor. Bir de ha buldum. Su ko çıkmış, ben görmemişim. Şimdi onun için güzel bir arazi yapmak istiyorum da. Ha, hiçbir yer, her yer çimenle dolu. Ben çim bloklarıyla güzel bir arazi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz çim bloğuyla alanı birazcık daha büyüttüm. Yani bunlar doğal değil. Şunlar Mecburen alayım mı? Tamam, haydi alacağım. Sonunda be bitti. Şimdi yapacağımız şey şöyle. İlk başta şöyle alanımızı seçiyoruz. Eşit olması çok önemli. Son olarak şöyle şöyle. Dur arkadaşlar, ben bunu hesap. Evet arkadaşlar, her yeri bir kere daha yükselttim. Şimdi şu kamp uçuş koyarak şöyle her yeri dolduracağız. Doldur. Evet. <coughs> Evet arkadaşlar, <coughs> taklit yaptım. Çünkü gerçek hayatta olsa her yer toz duman olmuştu. Şimdi arkadaşlar kötü görünüyor dersiniz. Eğer kürekle böyle bir tık yaparsınız böyle sönüyor. Ben hepsini yapıp geldim. Evet arkadaşlar, bu son durdurma şey çok güzel ya. Boş şeyleri direkt atlayabiliyor ve bu sayede video izlerken de siz de 2,5 saat neredeyse 2,5 saati beklemiş olmuyorsunuz. Böyle kötü görüntü vereceğini hiç bilememiştim de. Neyse arkadaşlar, kötü görüntü verdi. Ben buraya güzelleştirmek istiyorum. Neyse. Böyle de olur yani. Evet arkadaşlar, çapıyı almayı unutmuşum. Çapa. Direkt şuradan alabilirim de. Bir de gübreleyici. Gübreleyici. Şimdi arkadaşlar ne yapacaksınız diyorsunuz, gösteriyorum.
Böyle yapacaksınız satır satır diğer ucuna kadar. Sonra şuraya. Evet arkadaşlar, önce bloklardaydı ya. Böyle yapıp su kovasıyla buraya su dolduruyorsunuz. Ardından üstüne bir blok koyuyorsunuz. Sonra kırıp burayı çapalamayı unutmuşum. Sonra kırıyorsunuz. Sonra da üstüne tohumları ekliyorsunuz. Tamam oldu. Şuraya da gübreleyici koyuyorsunuz. Aynı işlemi her yere, her satır şöyle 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 yapıyoruz. Ben hepsini yapıp getiriyorum. Bu arada arkadaşlar akşam oluyor, o yüzden bir dakika, önceki videoda yaptığım evi de yaptım. Bu arada demeyi unuttum. Eğer daha havalı, eğer yerleri beton gibi gözükmesini istiyorsanız isterse yerleri kırıp tahta koyabilirsiniz veya isteri blok. Ben şimdi hepsini uyup hepsini yapıyorum. Aynı işleminden. Evet arkadaşlar, böyle görünüyor. Ya birazcık matı diyemedim. İşte anlamışsınızdır, matematik. Matematiğimi az kullanarak biraz yanlışlıkla eşitsiz yaptım ama yine de büyüyebiliyorlar. İsterseniz daha hızlı büyümeleri için kemik tozu koyabilirsiniz. Kemik tozunun yapmak için bir sürü taktiği var ama ben ikisini hatırlıyorum. Diğerlerini hatırlamıyorum. İlk yöntemi gübreleyiciye tohum koyarak elde ediyorsunuz. İkinci yöntemi ise kemiki çalışma masasında veya buradan buraya koyarak yapıyorsunuz. Fark ettiyseniz karakterim de kız nedense. Çünkü adım Cryboom da herhalde oyun kız ismine benzetmiş. Şimdi burayı normal bir yere koyduğumda böyle çimen oluyor. Üstüne tıkladı, hatta büyüyorlar. Ama bunun üstüne koyduğumda bak büyüyorlar.
Ben hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, envanterimi de sıfırladım. Sıfır. Bu şey geldi de hiç sevmiyorum. Ha, gitti. Evet arkadaşlar, envanteri sıfırladım. Böyle bir görüntü oldu. İsterse eğer havalı bir ev, ilk başladıysanız havalı bir ev ve havalı bir çiftlik yapma, böyle meyve, böyle sebze, buğday yetişen çiftlik yapmak istiyorsanız bu yeter. Eğer 175 abone olursanız bu böyle videoların 3. bölümü gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ve abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz tabii ki de. Ben yanlış yöne bakıyormuşum, özür dilerim.